Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, ekibi ile birlikte Akarca Mahallesi'nde esnaf ziyaretlerinde bulundu. otuz bir Mart Pazar günü yapılacak yerel seçimler öncesinde gezilerini sürdüren Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, Fethiye Devlet Hastanesi civarındaki esnafları ziyaret etti. Esnaflara hayırlı işler dileyen Başkan Aday Kökten, hem sorunları dinledi hem de projelerini anlattı.
Hayırlı günlerin olsun. Desteğini istiyorum. Fethiye'miz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için. Kolay gelsin. İyi günler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah. Desteğinizi bekliyoruz. Fethiye'miz için, geleceğimiz için, çocuklarımız için.
İşletmeci olduğu için esnafların sorunlarını yakından bildiğini kaydeden Kökten, kendisine gösterilen ilgiye teşekkür etti.
Şimdi bugün Akarca mahallemizde ve e, Devlet Hastanesi etrafındaki esnaflarımızla birlikte bir araya geldik. Onların sorunlarıyla ilgili gelecek, gelecekteki bizlerden beklentileriyle ilgili güzel görüşmelerimiz oldu. E, projelerimiz aynı, beklentilerimiz aynı, aynı dili konuşuyoruz kendileriyle. Çünkü ben de bir turizmci olarak onların aynı sorunlarını yaşadığım için o yüzden birlikte beraber güzel sohbetler geçirdik. Önümüzdeki beş yıl içerisinde inşallah Fethiye'mize on iki ay turizmi kazandırarak hep beraber, hep birlikte daha güzel günler yaşayacağımıza eminiz. Teşekkür ettim kendilerine. Ee, birlik ve beraberlikte oldukları için ve bu kadar büyük destek gösterdikleri için, ilgi gösterdikleri için kendilerine buradan sizlerin aracılığıyla teşekkür ediyorum.